Herkese yeni bir araç inceleme videosundan merhabalar. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugünkü misafirimiz Opel İnsignia. Exclusive paketi inceleyeceğiz. beş tane paketi bulunmakta. Fiyatları nasıl, onların hepsinden bahsedeceğim. Hangi pakette hangi özellikler var hepsinden dediğim gibi bahsedeceğim. Umarım video hoşunuza gider. İyi seyirler diliyorum. Misafirimiz Opel İnsignia. Şu tasarıma bakınca gerçekten beni büyüledi. Hemen aracı anlatmadan önce size şöyle bir aracı göstermek istiyorum. Tasarımı çok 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 güzel. Passat'ın bir numaralı rakibi. Yıllardır Passat mı, Insignia mı diye herkes düşünmüştür. Bu segmentin böyle iki rakibi diyebiliriz. Baştaki iki rakibi. Şöyle göstereyim. Senelerdir Insignia'cılar ve Passatçılar <laughs> kavga etti. Bakalım bu araç bize neler sunuyor. İlk önce şöyle anlatayım. Bu aracın beş paketi bulunmakta. En baz donanım Edition, bir üstü Elegance, bir üstü Ultimate, bir üstü Exclusive, bir üstü de G S I paket. E, fiyatlarına gelecek olursak en baz donanım dört yüz doksandan başlayıp Exclusive beş yüz yetmişlere kadar gidiyor. Ama ben G S I aşığım diyorsanız G S I'nin fiyatı bir milyon. Çünkü G S I iki bin motor olarak geliyor. G S I iki sıfır motor, turbo, iki yüz otuz beygir, dört çarpı dört olarak geliyor. iki yüz otuz beygir güç üretiyor ve üç yüz elli Newton metre torka sahip oluyor. Verileri gerçekten çok güzel. G S I aşığıysanız <laughs> bir milyon alabiliyorsunuz. Fakat ben bir beş alacağım. Dizel yüz yirmi iki beygir, iki yüz seksen beş Newton metre torka sahip olsun ve en full paket olsun diyorsanız Exclusive alıyorsunuz ve bu araç Exclusive. Bu aracın da fiyatı beş yüz yetmiş bin T L gibi bir fiyattan size sunuluyor. Tekrardan belirteyim, bir beş motorun fiyatı dört yüz doksandan başlayıp beş yüz yetmişe kadar devam ediyor. iki bin motorun fiyatı G S I bir milyon T L bu şekilde. Şimdi bu aracı anlatmaya başlayacağım. Diğer paketlerle arasında ne özellikler var, ne farklar var, bunları size bahsedeceğim. Motor bilgilerine gelecek olursak bu araç yüz yirmi iki beygir güç ve iki yüz seksen beş Newton metre torka sahip, gayet iyi diyebilirim. E, yakıt tüketimine gelecek olursak şehir içi beş nokta üç, şehir dışı üç nokta sekiz, ortalama dört nokta üç gösteriyor. Bu da gayet iyi. sıfır yüz hızlanması da on iki nokta iki saniye, maksimum hız da iki yüz kilometre hız. Bu şekilde güvenlik sistemlerine gelecek olursak neredeyse bütün paketteki güvenlik sistemleri birbirleriyle aynı. Fakat, e, G S I pakette ekstra olarak Flex Ride, sürüşe duyarlı şasi teknolojisi, Brembo fren diskleri, Twinsteer adaptif, dört çarpı dört sistemi ve tork vektörleme özelliği yer alıyor. Güvenlik sisteminde sadece bu farklar yer alıyor. Hatta size şu tarafı da göstereyim. A B S, E S P, yokuşta kalkış desteği, sürücü ön yolcu ve perde hava yastıkları, otomatik lastik basınç takip sistemi, takip mesafesi göstergesi, ön çarpışma ikazı, kör nokta uyarı sistemi. Şöyle bakalım, hemen şurada gözüküyor mu? Evet, görebiliyoruz.
Şerit koruma özelliği ve şerit ihlali uyarı sistemi, yaya tanıma özelliği ve aktif acil frenleme sistemi, elektronik iklim kontrolü klima, çift bölgeli klima bu araçta mevcut. Trafik işareti tespit sistemi, elektrikli ısıtmalı ve otomatik katlanır yan aynalar, A G R onaylı sürücü elektrikli sürücü koltuğu, deri düz tabanlı direksiyon ve direksiyon ısıtma, anahtar giriş ve çalıştırma sistemi. Direksiyon ısıtma güzel bu arada. Ama zaten full paket olması gerekiyor zaten. G S Line body kit var bu araçta. Bose ses sistemi var. Bose ses sistemi de gerçekten bildiğiniz üzere çok iyi, çok kaliteli bir ses sistemi. Ön ve arka kol dayaması, siyah deri koltuklar, multimedya, navigasyon, sekiz inçlik navigasyon dokunmatik renkli ekran, yedi hoparlör, Bluetooth desteği, Apple CarPlay ve Android Auto desteği var. yirmi inç elmas kesim alaşımlı jantlar bu araçta mevcut. Hız sabitleyici, park sensörü, L E D ön sis farları, yağmur sensörü, elektronik park freni, L E D gündüz farları, L E D stoplar, ön arka koltuk ısıtma, arkada da ısıtma var. Gerçekten şaşırttı beni. Sürücü koltuğu, hafıza ve masaj özelliği, geri görüş kamerası, siyah iç tavan kaplaması, ön koltuk soğutma. Şaka yapıyorsun. Aa. <laughs> Tamam, donanım olarak Passat'tan üstün diyebilirim. Ee, sunroof, arka çapraz uyarı sistemi, sekiz adet renkli sürücü bilgi ekranı, pardon sekiz inç renkli sürücü bilgi ekranı, alışımlı spor pedallar, hexagon iç döşeme bu araçta mevcut. Dış ve iç tasarıma gelecek olursak en baz donanım Edition'da on yedi inç jant lastik bulunuyorken bir üst paket Elegance on sekiz, Ultimate'de on dokuz, bu araçta yirmi inç jant lastik bulunuyor. Peki G S I pakete geçersem ne olacak diye soracaksınız. G S I pakette de yirmi inç. Zaten yirmi inç görüyorsunuz, bayağı büyük duruyor. Şöyle göstereyim. Çok güzel göstermiş aracı. G S I'da da yirmi inç fakat şekil değişiyor G S I'da. L E D gündüz farları ve L E D ön sis farları, L E D stoplar bütün paketlerde mevcut. Sadece en baz donanımda L E D ön farlar var. Diğer üst paketlerde de Intellilux L E D piksel ön farlar yer alıyor. Karartılmış arka camlar bütün paketlerde mevcut. Ambiyans aydınlatması bütün paketlerde mevcut. Krom kaplı kapı eşikleri ee, Ultimate ve G S I pakette mevcut. Ee, G S Line özel arka spoiler Exclusive yani incelediğimiz pakette mevcut. G S Line özel body kit yine incelediğimiz pakette mevcut. Hexagon döşeme en baz donanım Edition bir üstü Elegance'da mevcut. Ultimate'de mevcut değil. İncelediğimiz paket Exclusive'de mevcut. G S I'de mevcut değil. Monita kumaş koltuk döşemesi Edition ve Elegance pakette mevcut. E, Alcantara koltuk döşemesi Ultimate pakette mevcut. Siyah deri koltuk döşemesi Exclusive'de mevcut. Premium deri koltuk döşemesi de G S I'de mevcut. Yani her paket gerçekten Opel'de, yani Insignia'da şunu fark ettim. Her paket için ayrı ayrı gerçekten düşünülmüş. Her pakette farklı farklı özellikler sunuyor. Diğer markalarda öyle değil. Diğer markalar ne yapıyor? Sana diyor ki bu pakette koltuk bu şekilde, bu pakette de bu şekilde, diğer paketlerde aynı. Ama bu araçta neredeyse her pakette koltuk değişiyor. Her pakette başka bir özellik değişiyor. Her pakette Sürekli bir farklılık var. Konfor ve teknoloji kısmı içinde aracın içinde biraz konuşalım. Şimdi dış olarak bu kadar konuşmak yeterli. Önden size biraz göstereceğim. Ön parkları görüyoruz. L E D farları görüyoruz. Gündüz L E D'leri de gerçekten güzel. Aşağıda sisler de yer alıyor. Her şey L E D, çok şık. Önde park sensörlerimiz var. yirmi inçlik kocaman jant lastikler. Burada bizim karşımıza çıkıyor. Şöyle göstereyim. Devasa bir jant lastik. O kadar güzel duruyor ki. iki yüz kırk beş, otuz beş, yirmi. Bu arada ilk defa bu kadar ince bir yanak gördüm. Yani direkt bayide. Jant olarak gerçekten inanılmaz güzel duruyor. Arka park sensörünü görebiliyoruz. Burada da geri görüş kamerası bizim karşımıza çıkıyor. Arka park sensörleri de gayet güzel. Şöyle egzoz çıkışları da bu şekilde. Arka tasarımına gelecek olursak burada dört yüz doksan litrelik bir bagaj hacmi bizi karşılıyor. Bu arada şu şöyle göstereyim. Şu bagajın şu şekilde camlarla açılabilir olması, yani arka camla birlikte açılır olması gerçekten benim acayip hoşuma gidiyor. Çok şık duruyor. dört yüz doksan litre bayağı geniş bu arada, gerçekten bagaj hacmi olarak benden geçer not aldı diyebilirim. Şu bagajın açılma tasarımı da gayet etkileyici. Burayı kapatalım. Ön arka park sensörü, geri görüş kamerasını gördük. Şimdi şöyle arkaya doğru ilerleyelim. Anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği bu araçta mevcut. Arka koltuklar, şöyle arka koltuklar deri koltuklarda, arka koltuklarda da koltuk ısıtma mevcut. Buralar yumuşak. Şurada çok güzel bir detayımız var. Aracın içine bir oturalım hemen. Şöyle arka camları buradan kontrol ediyoruz. Genel olarak arka yaşam mesafesi şöyle arka koltuk yaşam alanı gayet başarılı. Baş mesafesi gayet iyi. Arka koltukta kol dayama da mevcut. Yukarıdaki aydınlatmaları buradan kontrol edebiliyoruz. Şöyle baktığımız zaman şurada iki adet U S B girişimiz var. Ee, şöyle baktığımız zaman koltuk ısıtmaları da burada görüyoruz. Şöyle ceplerde mevcut. Sağlı sollu koltuklar çok yumuşak. Arka koltukta ısıtma olması Insignia'yı rakiplerin önüne geçiriyor diyebilirim. Şimdi ön koltuğa doğru geçelim. Geçmeden şöyle kokpiti göstereyim. Ön konsol bu şekilde gözüküyor. Gayet tasarım olarak da güzel. Şimdi ön tarafa doğru geçelim. Size şöyle diz mesafemi de göstereyim. Gördüğünüz gibi diz mesafem de gayet iyi. Şimdi ön koltuğa bakalım. Ön koltuğun yaşam alanı nasıl? Anahtarsız giriş özelliği mevcut. Ön tarafa doğru geldiğimiz zaman yine yumuşak malzemeleri burada görebiliyoruz. Merkezi kilisemiz şurada çok güzel bir renk geliyor bu arada. Yani şu detayı da beğendim. Genel olarak yani malzeme kalitesi iyi diyebilirim. Bütün camların kontrolünü buradan gerçekleştirebiliyoruz. Sağ ayna sol ayna kontrolünü buradan gerçekleştiriyoruz. Direkt arka, e, camların kilidini de buradan açıp kapatabiliyoruz. Direkt şu şekilde aynaları kilitleyebiliyoruz. Onu da göstereyim. Bu taraf bu şekilde. Şurada gayet geniş bir göz var. Bose sisteminin yazısını her tarafta görebiliyoruz. Birazdan bu sistemini de dinleyeceğiz.
Bakalım nasıl bir ses sistemine sahip. Bose'u biliyorsunuz gayet iyi bir ses sistemi bu arada. Şöyle geldiğim zaman koltuğunuzun ayarını buraya kaydedebiliyorsunuz. Hafızalı koltuk bu araçta mevcut. Buradan elektrikli bel destek, ileri geri gibi ayarları kontrol edebiliyoruz. Şu an mesela sırt ayarı şöyle. Ondan sonra bu bel desteği, şurayı bel kısmını şey yapıyoruz. Şu ön tarafın yüksekliğini, arka tarafın yüksekliğini hepsini buradan ayarlayabiliyoruz ve ayrıyetten baldır desteği de var bu araçta şu şekilde. Bunu da kapattım. Şu kısmı da hemen söylüyorum. Hafızalı koltuk özelliği var bu araçta. Yani nereye yapacağınız, sırt mı, koltuk mu, yan bölgeler mi? Nereye yapacağınızı buradan kontrol edebiliyorsunuz. Hafızalı koltuk da bu arada iyi. Yani ne bileyim, çok iyi. Şöyle baldır desteğini tekrardan göstereyim size. Baldır desteği olmazsa olmaz bence artık. Bu araçta da mevcut. Böyle baktığımız zaman farları buradan kontrol ediyoruz. F bir kulakçıklarımız gayet şık duruyor. Direksiyon üzerinden de birçok işlevi gerçekleştirebiliyoruz bildiğiniz üzere. Müzik sesini açıp kısmı olsun. Burada direksiyon ısıtma, şurada direksiyon ısıtma da var. Onu da göstereyim. Hız sabitleme, limitör, ee, takip mesafesi gibi bütün her şey bu araçta mevcut. Çok dolu bir araç gerçekten. Sileceklerimizi buradan kontrol ediyoruz. Şu tarafa doğru geldiğimiz zaman, konsol bölümüne geldiğimiz zaman şöyle bir açalım. Aa, ekran bu arada bayağı güzel. Direkt navigasyon geldi buraya. Ses diyelim. F M. Şimdi buradan bir kanal bulacağız. Abi şu an bana masaj yapıyor be. Aa, iki saattir kanal aramaya çalışıyorum. Diyorum sırtım niye habire habire gıdıklanıyor. Aa, bunu nasıl kapatacağım? Kontağı açınca çalışıyormuş bu. Şu an fark ettim. Acayip <laughs> huylandım. Evet, açıyorum.
Kendini bir şey sanma, ne kadar çok bilirsen.
Abi çok iyi. Muhtemelen siz de bu cızırtı yapabilir. Ama inanılmaz bir ses sistemi var. Yarıya kadar alıyorum. Çok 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 iyi bir ses. Yani şu anda gerçekten araçlar arasında gördüğüm en sağlam ses sistemi diyebilirim. Bluetooth'ta deniyoruz şu an. Bunu bu pardon. Normal bir radyo kanalında deniyoruz şu anda. Bunu Bluetooth'ta aldığımız zaman çok daha net, çok daha iyi baslı bir ses sistemiyle karşılaşacağız. Yani gerçekten hayretler içerisindeyim. Acayip beğendim ve sağ koltukta da baldır desteği var. Şu an fark ettim. Normalde sadece sürücü koltuğuna koyar diğer markalar. Bunda sağ tarafta da var. Rakiplerin gerçekten Opel birazcık önünde diyebilirim. Ben birazcık diyorum, diğer markaları da şimdi ayıp olmasın. Evet. Şuradan navigasyonu da ayarlayabiliyoruz. Buraya navigasyonu da alabiliyoruz. Şimdi Volkswagen'i kötülemek istemiyorum ama şuraya navigasyon almak için, Volkswagen'de bunları görebilmek için dünyanın parasını veriyoruz. Şöyle tekrardan göstereyim. Apple CarPlay.
Uygulamasını başlatın diyor. Zaten bunları muhtemelen araç satıldıktan sonra ee, yani alabileceksinizdir. Onun haricinde koltuk ısıtma ve koltuk soğutma. Neyse, alt tarafa doğru geldiğimiz zaman dediğim gibi buradan hani koltuk ısıtma ve koltuk soğutmayı ayarlayabiliyoruz. Isıtma soğutma olması gerçekten güzel. Onun haricinde devir göstergesi benim gerçekten çok hoşuma gitti. Ee, buraya geldiğimiz zaman şerit takip görebiliyoruz. Start stop görebiliyoruz. Park sensörlerimizi görebiliyoruz. İki adet içecek için gözümüz var. Şöyle bir göz var ama bu hani kablosuz şarj özelliği için herhangi bir şey göremedim şu anda. Alan göremedim. Yani onun haricinde E S P, E S C, E S C'yi de buradan kontrol edebiliyoruz. Biraz daha aşağı geldiğimiz zaman el frenimizi görebiliyoruz. Şöyle bir göz var burada da. Gerçekten gözlere de önem vermişler. Şu an onu fark ettim. Şurada şöyle bir düğme var. Bu düğmeye tıkladığımız zaman burası açılacaktır. İki adet U S B için gözümüz var. Ee, telefonunu şarj etmek için gerçekten burada kocaman bir göz var. Şöyle bir alan da var burada. Bu şekilde. Ee, zaten şöyle yani bu kokpit Mercedes'inkiyle neredeyse çok benzer. Çünkü Mercedes'te de bu şekilde kocaman bir kol dayama görüyoruz ve bu hareket etmiyor. Bu şekilde oluyor. Yani Mercedes'e benzer bir şu tasarımı var diyebilirim birazcık. Ya, şuralar bu arada bayağı yumuşak. Ondan sonra şuraya da bakalım. Burası da bayağı büyük bir göz. Zaten keçe yapıya yer vermişler o tarafta. Bu, bu tarafta keçe yapıyı göremiyoruz mesela. Onu da söyleyeyim. Şöyle oturduğum zaman yaşam alanım bayağı iyi. Gerçekten çok iyi. Arka koltukta bayağı rahattım. Ön koltuğu görebiliyorsunuz. Yayla yayla araba sürülebilir yani. Şurada şöyle bir göz var. Bunu da indirdikten sonra, e, direksiyonunuzu yukarı aşağı hareket ettirebiliyorsunuz. Şu an araç kapalı olduğu için biraz zor oluyor hareketler. Son olarak yukarı tarafa da bakalım. Yukarı taraf bu şekilde aydınlatmaları şu şekilde açabiliyoruz. Beyaz ışık olması gerçekten güzel. Şurada gözlük için bir gözümüz var. Buraya da kapatalım. Sağda solda aydınlatmalar bizi karşılıyor burada da. L E D aydınlatmalar olması güzel. Bazı markalar sarı renkte ampul, e, aydınlatma sunuyor. Maalesef onlar bence güzel değil. Bu şekilde yani bu araç beş yüz yetmiş bin T L gibi bir fiyatı var. Tabi bayiyle konuşursanız tabi biraz daha indirim yapabilirler. Ben direkt liste fiyatı üzerinden gidiyorum. Yani liste fiyatının biraz daha, e, altındaki fiyatlardan gidiyorum. Fakat dediğim gibi bayiyle konuşursanız fiyat konusunda çok daha yardımcı olabilirler. Araç genel olarak bu şekildeydi. Anlatım umarım yeterli olmuştur. Hatta ben size tekrardan şöyle konfor ve teknoloji kısmından birazcık bahsedeyim. Hem diğer paketlerle arasındaki farkı anlarsınız. Elektronik park freni, e, bütün paketlerde mevcut, hız sabitleyici bütün paketlerde mevcut. Adaptif hız sabitleyici sadece G S I pakette geliyor. Maalesef bu araçta yok. Adaptif hız sabitleyici ile normal hız sabitleyicinin farkı, yani yüze sabitlediğiniz öndeki araç fren yaptı, hızınız kendiliğinden düşüyor ama normal hız sabitlemede böyle bir şey olmuyor. Bence çok gerekli bir şey mi? Bence çok gerekli bir şey değil.
Elektronik iklim kontrolü klima çift bölgeli bütün paketlerde mevcut. Yağmur sensörü, ışığa duyarlı otomatik araran iç dikiz aynası, otomatik yanan farlar, anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma sistemi, bagaj bölümü aydınlatması, bunların hepsi bütün paketlerde mevcut. Kol dayama Edition pakette sadece arka kol dayama yok. Diğer bütün paketlerde ön, arka kol dayama mevcut. Koltuk ısıtmaya gelecek olursak en baz donanım Edition'da yok. Bir üst paket Elegance'da sadece ön koltuk ısıtma var. Ultimate, Exclusive ve G S I pakette ön arka koltuk ısıtma mevcut. Koltuk soğutma ise sadece Exclusive ve G S I pakette mevcut. Bose sistemi de Edition ve Elegance pakette bulunmuyor. Ultimate, Exclusive ve G S I pakette bulunuyor. Bu arada Ultimate paket de gerçekten iyi. Kablosuz şarj özelliği bu araçta mevcut. Şu an onu fark ettim. Kablosuz şarj özelliği Edition pakette yok. Diğer bütün paketlerde mevcut. Arka koltuk için iki U S B girişte bütün paketlerde mevcut. Şuradaki yerde kablosuz şarj özelliği için bir yermiş. Gayet güzel olmuş bu arada. Diğer markalarda mesela direkt bu şekilde koyuyoruz. Oradan alıp acaba yüzde kaç oldu falan filan diye şey yapıp hani sürüş odaklanmanıza engel olabilir. Fakat buraya direkt telefonunuzu koyun, kapatın, telefonunuz şarj olsun ve konsantrasyonunuz, odaklanmanız bozulmasın. Bu gerçekten bence çok iyi olmuş. Artık aracın dışına çıkalım ve yavaş yavaş videoyu bitirelim. Direkt özet geçmek gerekirse ön arka koltuk ısıtma, ön koltuk soğutma, koltuklarda masaj özelliği, hafızalı koltuk özelliği, anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği, koltuklarda ısıtma, pardon direksiyonda ısıtma özelliği ve hız sabitleme, yani birçok özellik eksik olan bir şey benim gözüme çarpmadı. Gerçekten çok dolu bir araç bence. Benim gözümde gerçekten bayağı dolu bir araç. Malzeme kalitesine gelecek olursak genel olarak yumuşak malzemelere önem vermişler. Şuradaki yapı benim çok hoşuma gitti, şu desen mesela. Şimdi yavaş yavaş aracın dışına çıkalım ve videoyu bitirelim. Videomuz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizce bu araç mı yoksa Passat mı? Düşüncelerinizi yorum kısmına bekliyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.